Geldi o da tanıyorsun ben de.
Ben ilk amca koydu da gençler vardı fazla. O sonradan
Şey talimatı almış. Yani bir şey olsa ipi imha edin demişler.
Çaktırmadan şey yap. Bizi de çek yani.
Olduğu için ismini şey yapmıyor. Ölmüş olsa ismi tamam ya.
Murat Kartal nasıl? Fark etti. Şuradan döndü geldi. Yardıma geldi. Kendine güvenen var mı bana tutup da şuna arkadaşlar? Olmaz o iş. Bak sen ne yapıyorsun? Harbiden diyorum. Tamam, onu da alacağız.
İlk boynu ipi gördük. Kesmişler öbürü.
Yine fark etmez mi?
Fark etmez. Evet, görme.
Bir bağırtı çöktü. Biz koştuk. Benim evde zaten karşıda. Adam kendini astıydı bu arkadaş. İndirdik, ipini kestik. İndirdik, ipini kestikten sonra ambulansı 112'yi aradım. Geldi, polis arkadaşlar geldi. Olay yeri inceleme geldi. Ama şu anda durumunu bilmiyorum ama herhalde kalp masajı falan yaptık. Güvenlikçi koştu zaten geldi. Güvenlikçinin koşmasıyla, bağırmasıyla biz de zaten geldik. Bir komşum daha vardı. Beraber indirdik ağaçtan. İpini kestik. Şuraya şöyle asmıştı kendini. İki kişi böyle indirdik. Burada kalp masajı yaptık aşağıda.
Arabayı çekeceğim.